Buyurun yenisine. Madem ki ritmi tutturdunuz hiç beklemeyelim. Melez anlamındadır, oldukça kabadır.
Karma, kırma.
Karma değil de kırma, daha da, daha da kaba. Burada belki bir nefes alınır çünkü ilk altı harfli cevap olmasının yanı sıra iki kelimeden oluşuyor. Bir bakalım. Söz dizisi.
Hı hı.
Sürekli, tüm zamanlarda.
Her gün gibi mi?
Her gün gibi.
Ee,
Her gün taze demezler ama değil mi?
her an,
Her gün güzel, her gün taze. Gün yerine başka bir şey mi kondursak oraya?
her an, her zaman, her ee, her yan, her yön.
Üç harfli olmalı. Böyle eski şiirleri hatırsak, hatırlasak, eski şarkıları, eski tabirleri. Her, her dem gayet güzel.
Her dem.
altı yüz puan daha. Tamam, tamam. Bu altı harfli cevapların zor olanıydı. Harf aldırmadı. Şimdi kolay olanı geliyor. iki bin dört yüzlük kasayı üç bine çeviriyor. Görelim. Suda yaşayan bazı hayvanlardaki dikensi kemik çatısı.
Ee, kuyruk, şey,
Çok basit. Çatısı.
köpek balığının
Çatı, ayakta tutan çatı.
ee, şey, balık, ay, kılçık kılçık.
Köpek balığında da var. Kılçık, kılçık.
<laughs>
Çok kılçık bir soru. Bir alttaki de öyle. Yedi harfli, batı kökenli. Uzun uzun anlatmaya çalıştık ama belli noktalarda hasar var. Buyurun geliniz. Günümüz Türkçesindeki karşılığı boyar madde olan renkli kimyasal maddelerin genel adıdır.
Hı hı.
Boyar maddeden çok daha yaygın kullanılır.
Ee,
Batı kökenli.
batı kökenli boyar madde.
Hı hı.
Renkli kimyasal maddeleri nerede kullanıyoruz?
Evet.
Renkli kimyasal ee, bir şey boyası.
Şimdi illa böyle sentetik şeyler olmasına da gerek yok. Yani vücudumuzda da var bu.
Ha şey, pigment.
Pigment, pigment yedi yüz puan. Her şey yolunda. Bununla ilgili bir soru daha var hatta. O sekiz harfli cevabı olan bir sorudur. Ona daha var. Şimdi şu yedi harfleri bir bitirelim. Tarih öncesi bir canlının Yunanca'da korkunç kertenkele anlamına gelen adı.
Ejderha.
Ejderha gerçek değil.
Bir harf alayım.
Siz de o harfi almayın bence. Bulursunuz bunu.
Almayayım.
Bir daha okuyalım.
Tarih öncesi bir canlının Yunanca'da korkunç kertenkele anlamına gelen adı.
Anlamına gelen adı. Yunanlar bunu gördükleri zaman muhtemelen ejderha efsanesinde uydurmuşlardır ama bu yaşamış yani yürümüş.
Dinozor.
Dinozor.
Ha, tamam.
Buyurun.
Kolay olanlar daha çok uğraştırıyor. Kılçıkta da böyle takıldık. Şimdi mesela bu bence zor soru. Muhtemelen hiç harf almadan sekiz yüz puan kazanırsınız. İki kelime, şöyle bir sorusu var. Ticarette göz önünde tutulan kazanç oranı.
Kâr marjı.
Bak ben dedim. Buyurun bir sekiz yüz puan. Pigmentten bahsetmiştik. Vücudumuz filan demiştik. Bir bakın ne olur. Görme organında özel bir pigment molekülü bulunmayan veya gerektiğinden az bulunan canlı. İki kelime.
Ee,
Görme organında özel bir pigment molekülü olmuyor, bulunmuyor ya da gereğinden az bulunuyor.
canlı. Yani gözümüzdeki bir şey.
Evet, hayvan da olabilir, insan da olabilir.
Gör, ha.
Bu kişilere, bu kişilerin yaşadığı duruma, o durum doğrultusunda ki daltonizm de deniyor efendim o duruma.
İyi biliyorum. Bir harf alabilir miyim?
Yani ben de daltonizm var. Yani ben,
Renk körü.
buyurun, bir yedi yüz puan daha.